Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı MEB Yayınları sayfa 40'ı işleyeceğiz. Planlı Yaşıyoruz cevapları. Soru: Aşağıda planlı yaşam davranışları ile ilgili cümleler bulunmaktadır. Cümleleri size uygun durumlarına göre işaretleyiniz. Cevap: Planlı yaşam davranışları. 1. Her gün derste öğrendiklerimi evde tekrar ederim. Bazen. 2. Her gün kitap okurum. Bazen. 3. Her gün akşam en geç 9.30'da yatarım. Evet. 4. Her sabah zamanında uyanırım. Bazen. 5. Her gün kahvaltıda, öğle ve akşam yemeğinde sağlıklı besinler yerim. Evet. 6. Her gün dinlenmek için yeterince vakit ayırırım. Evet. 7. Her gün oyun oynamak için yeterince vakit ayırırım. Bazen. 8. Kitle iletişim araçlarını ailemin belirlediği sürede kullanırım. Hayır. 9. Her gün ailemle yeteri kadar ve kaliteli zaman geçiririm. Evet. 10. Her gün arkadaşlarımla yeterince vakit geçiririm. Evet. Soru: Yukarıda yaptığınız değerlendirmeye göre planlı yaşam davranışlarımızın hangilerini geliştirmemiz gerekir? Neden? Cevap: Her gün ders tekrarı, kitap okuma zamanında uyanma ve ailemin izin verdiği zaman diliminde kitle iletişim araçlarını kullanmam, geliştirmem gereken yönlerimdir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik çocuklar. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.